Herkese merhaba. Bugün ilk izlenim videosu çekeceğim. Arkada pervane çalışıyor, vantilatör. Yani ses denemesi yaptım. Çok fazla ses gelmiyor gibi. Umarım öyle olur. Şimdi her zamanki gibi 2 haftadır denediğim ürünler var şurada. Yine swatchlanmayanlarla başlayacağım. Swatchlananlarla devam edeceğim. Bayağı bir ürün var gibi. Maskeler var. 2 tane. Bu Peripera'nın Smoothie Time maskesini bugün denedim hatta. Yani çok <laughs> nemlendirdi mi? Bence nemlendirmedi. Amacında da nem dışında bir şey göremedim ben. Glowing falan diyor. Ben glowing etkisi yapacağını da düşünmüyorum. Çok beğenmedim bu maskeyi. Şu da yine bir Kore markası olan Yepre markasının maskesi. Bundan da ben çok bir etki alamadım. Ben çok kuruyum ama bu ara. Onun da bir etkisi olabilir. Bilmiyorum. Ben memnun kalmadım. Şu tırnakları denedim. Temu'dan almıştım. Nerede o çıkarttıklarını gösterebilecek miyim size? En son göstereyim kullandığım tırnakları. Ya biraz uzunlar ama kötü değildi. Bir sıkıntı yaşamadım. Çatlamadı, patlamadı. Gayet iyiydi. Kötü değil. Şimdi bir tane oje göstereceğim. Altera'nın bu Nagelak. Nasıl okunduğunu bilmiyorum. Şu vegan ojelerinden. İsmi de, daha doğrusu numarası da yazmıyor. 14 White Glitter. Yani biraz silindi tabii bu. Bir haftadır benim tırnağımda. 2 kat sürmüştüm. Bence güzel, yani gün ışığında falan daha güzel gözüküyor. Ben bu ojeyi bayağı beğendim. Sevdiğim bir oje oldu. Şimdi rujlara geçiyorum. Şimdi dudak ürünlerine geçiyorum. Revolution'ın bu Pot Bomb'larından şu Dusty Pink rengini denedim. Bu mor bir gloss. Güzel parlıyor. Opak, yani rengi yoğun. Bir tık ağır. Şu an dudağımda da var hatta. Bir tık ağır ve mentollü. Ben sevdim. Ben kullanırım. Biraz tercih meselesi. Lovely markasının West Coast'larından bir numarası. Böyle kahverengi nude bir renk. Şurada. Çok opak değil. Yani Revolution kadar opak olmadığını görebilirsiniz. Ama yazın böyle bronzsanız falan güzel olacak bir renk bence. Güzel bir ürün. Şu Peripera'nın Mood Glowy'lerinden bir tane göstermiştim size. Başka bir rengini. Hatta çok beğendiğimi de söylemiştim. Bu da 02 rengi. Bunu da çok beğendim. Yine ambalajı aynı. Ambalajını çok beğeniyorum. Güzel bir ruj. Bunun rengi de güzel. Şeftali, turunculuk barındıran bir şeftali. Bayağı turunculuk var ama içinde. Ben çok beğendim bunu da.
Zaten diğer videoda çok anlatmıştım, çok övmüştüm. Yine Peripera'nın Intense Ink'lerinden 08 rengi. Bunun rengini ben dudağımda çok beğendim. Sanki böyle bir rengim yokmuş gibi hissettim. Biraz ürün kadife gibi. Nasıl geçiyor? Evet, aynen kadife gibi biraz mat bir ürün. Ama rengi çok beğendim. Özellikle sonbaharda falan çok güzel olur. Bir de Yves Rocher'in ruj eliksirlerinden 09 Eflatun rengi. Şurada biraz fazla mor bence ama yapısı güzelmiş bu rujların. Başka bir rengine bakılabilir. Dudaklar bu kadardı. Şimdi iki tane lip and cheek var elimde. Bir tanesi kutusu nerede? R.E.M. Beauty'nin Cheek and Lipsticklerinden bu mu rengi acaba? Sanırım bu. Evet. Ambalaj bence çok güzel ama çok hızlı kirleniyor. Yani şu an görebiliyor musunuz bilmiyorum. Parmak izlerim falan var üstünde. Çok fondöten izi kalıyor. Yani güzel bir renk ama bana biraz sıcak kaldı. Ben çok beyaz bir insan olduğum için biraz turuncu kaldı. Dudağımda zaten hiç kullanamam ama yanağımda kullanmaya devam ederim. Yapısı güzel, böyle ıslak canlı bir yapısı var. Bir de Flormar'ın Lip and Cheek'lerinden Plumpy Rose rengi var. Bunu sanırım A101 BİM'den almıştım. Tam emin değilim. Rengi çok güzel, tatlı. Bildiğiniz pembe. Bunu da dudağımda kullanmam. İkisini de dudağımda kullanmam. İkisi de yanağa bayağı canlılık veriyor bence. İkisinin de pigmentasyonu orta. Bence zaten öyle olmalı. Güzel ürünler ikisi de. Yanağımda kullanmaya devam edeceğim. Şimdi allıklara geçiyorum. Yani lip and cheek'ler dışındaki normal allıklara. Romand'ın allıklarından Better Than Cheek'lerden 02 Lychee Chip rengi var. Bu böyle çok renkli bir ürün değil de daha çok blush topper gibi bir ürün çıktı. Bayağı simli. Şu an kamera bir tık daha açık pembe okuyor ama ben daha koyu görüyorum elimde. Bu arada ambalajı çok güzel olmuş bence. Renk de şuradaki renk. Sim. Yani daha çok dediğim gibi blush topper. Allığın üstüne böyle kullanabilecek bir ürün. Ben çok beğendim yine de. Asıl bunu çok beğendim. Lovely markasının Stay Pink'lerinden, Baked Blush'larından. Rengi mengi yok. Tek toz allığı bu diyebiliyorum bu tipte. Krem allığı ve krem bronzer var ama toz allık olarak sadece bunu görmüştüm. Yenisi çıktı mı bilmiyorum. Şu renk. Yine kamera biraz beyaz okuyor ama daha pembelik var içinde.
Şuradaki o kadar yüzünüz ışıl ışıl ve böyle capcanlı gözüküyor ki o kadar beğendim ki bu ürünü ki ben sim sevmem, ışıltı sevmem fazla. Bunu çok beğendim. Bu da Blush Topper gibi bir ürün. Black Rouge markasının zannedersem bir Kore markası. Hatta yanında hediye de yollamışlardı bunun. Hediye bir küçük palet yollamışlardı. Kutusu falan da çok hoş bence. Şöyle açılıyor. Bence ambalajı da çok hoş. İsmi Love Me Milk Cozy Rose. Aa yok. Özür dilerim. Renklerin isimleriymiş o. Bunun ismi 01 Davy Whip Cheek and Beam. Allık ve highlighter paleti gibi düşünebilirsiniz bunu. Tipi şöyle. Bence çok tatlı. Gerçekten çok tatlı. Şurada bir highlighter var. Burada da allık var, iki renk. Ben karıştırarak uyguladım hep. Çok yağlı ürünler. Özellikle highlighter çok yağlı. Ben highlighter'ını çok beğenmedim açıkçası ama allığı bayağı beğendim. Şimdi şurada koyu rengi var. Burada koyu rengi var. Şurada açık rengi var. Burada da ikisinin karışımı renk var. Şu da highlighter. Kolumda daha iyi gözükmüş. Yüzümde pek belli olmadı highlighter. Biraz da az sürdüm yağlı olduğu için. Ama sevdiğim, beğendiğim bir ürün oldu. Highlighter'ını kullanır mıyım bilmiyorum ama allığı net kullanırım. Allıklar da bu şekilde. Göze geçiyorum. Şimdi gözlerde şununla başlayacağım. Estee Lauder'ın şöyle bir seti var. Definer and Lifter and Seducer. Bilmiyorum nasıl okunuyor. Çift taraflı göz kalemi, göz kremi, maskara seti. Hala var bu ürün satışta. Ben şu an Haziran ayındayım. Hala var. Ne zaman videoyu yüklerim bilmiyorum. Yani maskaradan ben çok o şeyi alamadım. Verimi alamadım ama bilmiyorum benim kirpiklerimle mi alakalı. Şöyle bir fırçası var. Fırçası aslında çok güzel. Ama o benim istediğim yoğunluğu vermedi nedense. Ambalajı da çok güzel bence. Hemen göstereceğim. Şöyle bir ambalajı var. Göz kremini ben daha önce başka bir setle hediye gelmişti. Orada denedim. Sevdiğim bir göz kremi. Jel formunda. Hızlı emiliyor. Ben hızlı emilen ürünleri çok severim. Öyle aşırı aşırı göz altınız kuruysa işe yaramaz. Ama normal bir insana için okey. Bir de şu göz kalemi var. Bunun bir tarafı highlight etmek için. Diğer tarafı normal göz kalemi. Şöyle highlight etmek için olan ten rengi olan çok yumuşak. Hatta ucu kırıldı bakın.
Ucu yok şu an. Aşırı yumuşak. Ben çok beğenmedim açıkçası highlight tarafını. Yine denenir ama göz kalemi de çok simsiyah bir göz kalemi. Biraz aktı ama benim gözümden her şey akıyor. Beni burada referans almayabilirsiniz. Siyahlığını çok beğendim ama. Şimdi farlara geçiyorum. Şimdi öncelikle bir tane tekli farım var. Bu Sephora'nın bir hediye setinden çıkmıştı. Natasha Denona'nın Golden Palette isimli farı. İsmi falan yok. Golden Palette diye geçiyor herhalde. Ben Natasha Denona'nın tiplerini çok beğeniyorum. Ürünlerin hepsinin allık, far paleti falan. Bunun tipi de çok güzel ama renk bana çok uygun değil. Hatta iki tane gelmişti bana bundan hediye. Birini arkadaşıma hediye ettim. Çok seveceğimi düşünmüyorum. Bunu da çok sevmedim renk olarak. Ama farın yapısı falan olay tabii. İki tane far paleti denedim. Bir tanesi Rival de Loop markasının Nature Waves paleti. 04 numara. Bu daha çok natural ismi gibi natural renklerin olduğu bir palet. Şu rengi çok beğendim. Çok fazla crease rengi olarak kullandım. Şu rengi hiç beğenmedim. Şey gibi oluyorsunuz böyle. O eski 90'larda kullanılan o beyaz farlar var ya, kötü. Onlar gibi bir renk. Mavi biraz parçalanıyor. Ben çok tercih etmiyorum zaten mavi rengi. Diğerleri güzel. Özellikle simliler fena değil. Şöyle. Ya genel olarak güzel bir palet. Yani şu iki renk özelinde daha çok kullanmak için almışım belli ki. O iki renk de güzel çıktı. Biri şu, diğeri şu. Özellikle şu rengi beğendim. Ama bilmiyorum bu paleti elimde çok uzun tutar mıyım? Çok da hayal ettiğim gibi çıkmadı. Şimdi diğer palete geçiyorum. Bu arada diğer palete geçmeden tırnaklarda bunlar. Böyle taşlı. Taşları dökülmedi. Birazcık bu pembe olanların renkleri soldu ama genel olarak bence yani fiyat performans olarak bakarsanız bayağı beni kurtaran ürünler oldu. 3 gün falan da dayandı. Yapıştırıcı kendi yapıştırıcısı değil. Ben ayrı yapıştırıcı kullanıyorum. Şu tırnakta. İsmi cismi falan olmuyor bunların sanırım. Şimdi palete geçiyorum. Paletimiz bu. Clio'nun Pro Eye paletlerinden Napping Cheese 19 numaralı palet. Biliyorsunuz bu kutuların içinden şöyle stickerlar çıkıyor. Bayağı sert ve güzel stickerlar. Bunları yapıştırmaya henüz kıyamadım. Ama bir gün umarım yapıştırırım. Paletimiz şöyle. Bence paketleme aşırı güzel.
Ve yani farların üstündeki işte patiler falan var ya. Yani bozmaya kıyamadım. Fırçası da bence çok kaliteli. Kullanmadım, kıyamadım ama fırçası da bence çok kaliteli. Renkleri de güzel. Sadece yani yakın şu renkle bu renk, o ikisi de olmasa da olurdu. Biri sarı, biri pembe. Diğer renklerin hepsi bence çok güzel. Bayağı severek, beğenerek kullandım. Şu an kamera bir tık solduruyor renkleri. Yani mesela şu pembe daha bir pembe. Ama siz biraz daha nötr, nude görüyorsunuz. Çok severek kullandım gerçekten. Söylenecek söz yok. Şuradaki renk, yani ki şu biraz glitter gibi. Şuradaki renk de öyle. İkisi glitter gibi. Diğerleri bir tanesi, iki tanesi simli. Bu ikisi, diğerleri mat renkler. Çok güzel bir palet yani. Çok beğenerek, çok severek kullanacağım. Sanırım bu kadardı. 2 haftadır denediğim ürünler. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşmek üzere.